Bu vitrin başkalaşım geçirecek ve çok güzel olacak. Ve bunu hepsini çekeceğim.
Şimdi bu şekilde dükkanın girişi. Burada böyle bir alanımız var. Şuraya aynalıklı bir köşe yapmayı düşünüyorum ama oranın tasarımını tam yapamadım. Burada böyle bir L yer var. Buraya masa çizdirdim, tasarımını yaptırdım. Şu an marangozda yapılıyor. Şöyle bir L masa olacak burada. Çalışma masam. Sonrasında burası zaten girişim. Girişe de bir şeyler planlıyorum. Geldikçe göstereceğim onları. Şimdi anlatıp sıkmayayım. Burada zaten albümlerimi falan koyacağım. Vitrin var. Şurada zaten stüdyo. Şuraya neyse planlarımı anlatmayayım. Burası böyle stüdyo olacak dediğim gibi. Sonrasında şuraya bir perde yapacağım. Deniz kabuklarından bir perde. Buraya temizlik malzemelerimi falan dizeceğim bu küçük araya. Böyle. Bundan sonrası da stüdyoya gidiyor. Hemen yukarı çıkalım. Şimdi şöyle yukarı çıkıyoruz. Dükkanın fayansları olsun, boyası olsun, yeni bir dükkan. Şöyle yukarı çıktık. Hemen ben ışığı açayım. Şimdi şöyle iki tane tuvaletimiz var arkadaşlar. Burada bir lavabomuz var. Burayı da bu şekilde kapattıracağım inşallah. Şöyle giriş. Sonra böylece bayağı geniş bir alanımız var. Ben şimdilik buraya bebek konseptlerimi dizdim. Şöyle konseptlerden dizdim. En azından böyle bir bakmaya gelen müşteriler için bir ön gösterim olsun diye. Böyle elimdeki bebek eşyalarını biriktirdiğim evde buraya böyle dizdim arkadaşlar. Şu anlık bu şekilde duruyor üst katım. Alt katım daha çok bitmek üzere. Böyle bu şekilde. Bu kadar bir ilerlememiz var.
Evet, Nisa geldi. <laughs> Evet, şimdi bebek stüdyosundaki platform ve arka fonlar için böyle tahtalar geldi. Bunlar kurulacak ve sonra boyanacak. Koltuklar geldi. Bunları çok merak ediyorum. Sonra çerçeveler geldi. Onları da şu resimleri işte asacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi mobilyalarımızı açacağız.
Kayıt.
Bunları kayıttayım. <laughs> Ya sessiz soruyor. Aç.
Güzel mi?
Bence güzel. Falçatayı versene. Ha, çıktı zaten. Heh, bak böyle koymak için dedim. İçinde ne var? Bitti koltuk diyor. Hayatım bitti. Aha bak burada.
Ay çok iyi getirmişler.
Adamlar da zeka. <laughs> İşte şöyle bir açalım da babam falan gelir.
Onun arkasında bir şeyler var. Koyabilirsin demek.
Bu ayakları çıktı içinden. Bu da kol koyma yerleri. Evet. <laughs> Şimdi çerçeve kargomuzu açacağız. Evet, böyle çıktı paketten. Evet. Şimdi Nisa'yla hızlı hızlı bunları resimlerini koyalım. İşte burada. <laughs> Evet, şimdi A4 boyutunda olanları yaptık. Çok güzel oldular. Bunları asacağımız yerlere hala karar vermedik. Şimdi şu A3 boyutunda olanları yapacağız hemen. Evet, müşteri koltuklarımız bitti. Bu şekilde oldu. Çok tatlı oldu bence. Bunların üstüne belki Nisa'yla bir örtü örebiliriz arkadaşlar. Çünkü çok beyazlar. Şimdi bu A3 boyutundaki tuvallere bu çerçeveler kısa geldi. Yani şöyle.
Kestin mi bunu?
O yüzden altlarından kesiyoruz. Şimdi babam kesecek, biz de Nisa ile hızlı hızlı paketleyeceğiz. Evet, bütün fotoğrafları yaptık. Şöyle göstereyim.
Bunu da alalım. Bunu bu duvara yapalım Beyza.
Bayağı bir oldu. Şimdilik böyle dizdik de sanırım bu duvara yapacağız.
Fazlası olmaz. Çıkacak 20'sinden sonra ben de boyayacağım falan.
Evet, gün sonu. Şöyle topladık dükkanı şimdilik.
Ölçüsü vardır herhalde ya.
Bunları da dizdik.
Kendisi.
Koltuk, artık dükkanında birileri oturabiliyor. <laughs> Şimdilik dükkanımız böyle arkadaşlar. Hello. Şu an çekime gideceğim birazdan. Ama gitmeden önce bu kargoları açmak istedim. Şimdi sırayla hepsini hızlı hızlı açacağız. Şundan başlıyorum. Şöyle. Ve 3 tane de böyle süngeri çıktı. Boya seti. Bu da onun aynısı. Paket aynı çünkü bir daha açıp zaman kaybetmiyorum. Hemen bu kargomuza geçiyoruz. Bunu hızlı açtım. Bu herhalde dolap kulbum.
Ne gelmiş?
Ay, dolap kulplarım.
Bunlar böyle mi olacaktı Beyza?
Yok, farklı aldım işte. Aynı renkler ya zaten. Aynı renkler farklı.
Bu ne?
Ne oldu?
Sen öyle niye yaptın?
Kir mi aldı?
Sen niye öyle yaptın diyorum.
Ne yaptın?
Böyle yaptın.
Kaşındı oram. O yüzden.
Ha.
<laughs> Evet şöyle.
Çok yakın çekiyor.
Dolap kulpları. Şimdi buna geçelim. Evet, bunda da başka bir dolap kulbu var. Evet, bu da diğer dolap kulbu. Bunlar tanesi 38 lira. Bunun tanesi 100 TL.
Hı hı. Hı.
Sonra bu fırçayı evet 148 liraya aldım setini. Fiyatları da söyleyeyim de belki almak isteyen olur. Şimdi şunu açalım. Bu boya ama. Neyse olsun, açalım bakalım ne renk. Yok, bu bizimkiymiş. Evet bak bu renk çok güzel. Bir tane daha var.
İnşallah yeter.
İnşallah. Yetmezse alırız. O yüzden aynı yeri boyarım. Evet, şimdi şu diğer küçük kargoyu açmak istiyorum. İşte dolap kulpları. Şöyle 4 tane. Bunun da tanesi 320 lira. Yani şey şu. Pardon, dörtlüsü 320 lira. <laughs> Şimdi babam şu tabureleri çok merak ediyordu. Bunu açacağım.
Ben kupları şuraya koy.
Evet, vesikalık için taburemiz. <laughs> Ben biraz daha uzun sanıyordum. Ama olsun, fark etmez.
İyi be.
Platodakiler bayağı uzun oluyor. Ama bence iyi vesikalık için. Şöyle. Bunu kaç liraydı baba bu? 1000 TL mi?
Hatırlamıyorum.
Bu sanırım 1000 TL arkadaşlar. Evet.
Yok abi.
Şöyle.
Yapmamış.
Evet işte biraz kısa geldi. Bir tık daha uzun olabilirmiş.
Yo, iyi iyi.
Ama çocuk mocuk da gelirse aynen vesikaya yetsin de.
Vesikalık için iyi. Düz durmasın.
Bu fon standımız.
Ben onu ben montajını yapayım. Bak şunlardan lazım.
Evet, içinden böyle bir çanta çıktı.
Şunlar lazım Beyza.
Evet.
Şuradan şey çünkü.
Böyle 4 tane mandalı çıktı. Bu seti 1000 liraya aldım. Şöyle açılıyor. Şöyle oldu. Aç bakalım. Şöyle tripodları var.
Bunda başka bir şey yok.
Tripodlarla zaten bu kadar. Burada var.
Montajını yapayım.
Heh, bir tripod daha çıktı. Böyle. Bence güzel. İnşallah sağlam gelir.
Sen geç kalmıyorsun.
Yo, saat kaç?
Evet. Yeterli. Çok bir şey değil.
Evet, şöyle çanta şeklinde çıktı. Bu şemsiye softbox. Bunu da 3.5'a aldım. 3600 olması lazım. Evet. Şimdi içinden tabii ki softbox var. Sonrasında böyle dışı çıktı. Şemsiye kısmı. Ve bu yapışkanları. Bu da şemsiye şeklini vermesi için sanırsam çubukları. Kargolarımız bu kadar. Şimdi şu kurulacak olanları bir kuralım. Evet, şimdi böyle bu softbox'ımızı da taktık. Taburemiz de geldi.
Bunun şeyi yok.
Sadece fon asılacak.
Vardı. Tamam.
Dün videoyu editliyordum ve ne fark ettim biliyor musun? Resimleri falan filan yapıyoruz ama hiç bu resimleri senin yaptığını söylememiş. Bu kara kalemleri babam yaptı. Yani öylesine 50 tane kara kalemi asmıyorum. Babamın eserleri hepsi. Babişkom'un. Babişkom'a sergi yapacağım. Vesikalığın perdesini asacağız. O gösterdiğim beyaz perde vardı ya, onu asacağız.
Bunlar da bu çizdi. Ciddi olamazsın.
Bu da
Ben bunları görmedim lan.
kuzenim İnanç abim.
Kim o?
Dükkan hikaye yapıyorum da bütün alışım.
Eyvah. Yandık. Hatıra değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Allah mutlu mesut bol kazanç.
Teşekkürler.
İnşallah daha iyi. Falan filan.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu fonu babam takacaktı ama şöyle bir delik açıldı duvarda.
Şuna bak ya. Boktan yere denk geldi. Şey ya.
Şuna bakın.
Demiri geldi. Demirin altı.
O yüzden fon birazcık,
Sen onu yukarı çekeceksin amca.
Yok.
ben çekime gideceğim, onlar takar herhalde.
Şunu derdim. Yok burada alttan derdim de.
Bugün kaçıncı gün bilmiyorum. Bugün yine dükkandayız. Birazdan ben çekime gideceğim için çok bir şey yapamayacağım. Ta-ta-ta-tam. Babamla İnanç abim dün bunu ben çekimdeyken boyamış arkadaşlar. Çok tatlı olmamış mı? Şöyle ben de bir tane kulp denemesi yaptım. Ama çok tatlı olmuş ya. Rengi bayıldım rengine. Şu kulbu takacağım oraya. Bundan 8 tane var. Bu pencereli olanlara bunlardan takayım diyorum. Arkadaşlar selam. Yine farklı bir gün, yine dükkanımdayım. Şimdi size gelişmelerden birazcık bahsedeyim. Öncelikle vitrinimizi göstermek istiyorum. Vitrinin boyası bitmek üzere ve şu an çok güzel gözüküyor. Bu şekilde. Sonrasında iki tane beşiğimiz var. Bunlar el yapımı, yapan kişiye teşekkürler. Şöyle bebek stüdyosu için beşikler. Biri bu. Bir tane de böyle farklı başlıklı. Bunun dışında deniz kabukları var. Topladım ben bunları. Şöyle gösteriyorum hemen. Evet, böyle deniz kabukları var. Ben bunları toplamıştım. Şöyle 3 kutu halinde. Bunlar küçük. Şöyle bir tane ip aldım. Bu ipe bunları dizeceğim ve perde yapacağım şu içerideki dolaba. Belki söylemiştim, bilmiyorum. Sonrasında evden şu sarmaşığı getirdim. Bunu şimdi vitrinin üstüne koyup oradan sarkıtacağım. Kalık için perdemiz asıldı. Çok güzel oldu. Stüdyo neredeyse, yani neredeyseyi de geçtim, bitti yani. My God.
Onu niye oraya yandansa?
Çünkü yere çok değiyor.
Yani olmaz.
Şunu tut bir.
Ha geri git o zaman. Geri git geri. Daha da geri git.
Şu an böyle güzel bak, burayı da kapattı ya, tatlı oldu bence. Heh. Ama o çok oradan sarktı. Kapattın tam da. <laughs> Çık oradan. Sarmaşığı kapattın.
Ne oluyor burada?
Kayıt ediyor şu an. <laughs> İşte böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Sence? Oda spreyi aldım. Bunu da gösteriyorum. Nasıl kokuyor merak ettim. Arkadaşlar şimdi kalan bu vitrinde boyayacağız ve artık boya işi bitecek. Hem de önümüzü görmüş olacağız.
Evet, vitrinimiz bitti. Böyle oldu. Boyanmış hali. Belki eskitme yaparım ama çok hafif yaparım. Bu hali de çok güzel çünkü. Arkadaşlar şimdi babam buna tekerlek takacak. Bu da böyle halıyı yere koymaktansa buna koyacağız bebek stüdyosunda. Böyle bir stand olacak. Evet, standımız oldu.
Nasıl ortasına bir tane daha teker atar sağlam olur.
He.
Şöyle yani.
Beşiklerime bakın. Bunları böyle yatakla doldurduk. Çok tatlı oldular. Babamın raylı şeyine de şimdilik böyle konsept koyduk. Yer sofrası. <laughs> Çok güzel oldu. Evet. Geçenki standı da buraya koymuştuk. Bu stand da böyle oldu taburesiyle. Bakalım. Güzel gidiyor şimdilik. Millet, pazardan aldığım şu kelebeğe bakın. 25 TL'cik bir kelebek. Bir tane daha aldım. Şimdi bunu... Çok <laughs> Ya da durun şuraya asacağım.
Ha şey.
Böyle küçük detaylara bayılıyorum. Bir de ablamdan böyle bir sürü sürpriz yumurta oyuncakları aldım. Bunlarla da şunu yapacağım. Üst kattaki lavabonun üstündeki aynaya yapacağım bunları da. Çok güzel olacak. Bir dahaki gelişimizde tabloları asacağız duvara sanırım.
Şunları yerine koy.
Yarın bir günde albümcüden kendi çektiğim resimleri getirteceğim artık. Masamızda gelmek üzere. Bu şekilde. <laughs>